Evet değerli arkadaşlar, Urfa'da son yılların en yoğun yağışını bugün aldık. Yarın da bekliyoruz. Urfa'nın yıllık yağış ortalaması 450 kilogram. Sadece iki gündeki toplam yağış miktarı neredeyse 150 kilogram. Dolayısıyla işin boyutunu anlatmaya çalıştım. Sadece Mart ayında yıllık ortalama yağış miktarı 57 kilogram. Sadece bugünkü yağış miktarı 77 kilogram. Dolayısıyla büyük bir yağışın olduğunu ve genel hayatı etkilediğini de buradan görebilmekteyiz. Tabii bunun da yansımaları oldu. Gerek trafik akışının etkilenmesi, gerek birçok bodrum katların su altında kalması, bazı kamu kurum ve kuruluşlarının etkilenmesi, çiftçilerimizin etkilenmesi vesaire. Ama şu anda gece 12 sahadaki çalışmalarımızı yaptık, sahayı gezdik. Tüm kurumlarımızda Büyükşehir Belediye'miz, ilçe belediyelerimiz, karayolları, DSİ ve ilgili tüm birimlerimiz, emniyet, jandarma şu an kriz merkezinde sahayı takip ediyoruz. Gece boyu takip edeceğiz. Özellikle gece 3'ten sonra da ve gün boyunca da bu yağışın artarak devam edeceğinde meteoroloji verileri bize bunu söylemekte. Vatandaşlarımızdan tabii isteklerimiz var. Nedir? Yarın bir yoğun hareketlilik olmamasını, trafik akışını biraz daha sakin olmasını istiyoruz. Eğitim öğretimin tüm kademelerle yarın tatil ettiğimizde buradan kamuoyuna bir kez daha paylaşmış olalım. Zorunlu olmadığı sürece kesinlikle çıkılmamasını ve bir olumsuzlukla karşılaşmamaları açısından faydalı görmekteyiz. Tabii bu yağış arttıkça da özellikle Harran bölgesindeki yerleşim yerlerinin olsun, tarımsal arazilerinde bir risk altında olduğunu söyleyebilirim. Bu konuda DSİ'miz ve ilgili birimlerimiz teyakkuzda hazır beklemekte. Tabii bazen insan iradesini aşan bir durum olduğunu söylemek istiyorum. Ama biz elimizden geldiği kadar tüm kurumlarımızla birlikte bu süreci inşallah sağlıklı bir şekilde kazasız belasız gidereceğimi söyleyebilirim.